Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle Duy Beni dizisi beşinci bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler. Hazal Ekim'e destek olmak için onu dışarı çıkarır. Birlikte yürür ve konuşurlar. Bu sırada Hazal geçmişiyle ilgili bazı konular anlatır Ekim'e. Babasının iflas ettiğini ve bunun nedeni ise kötü insanlara baş eğmemesi. Hazal bu yüzden Ekim'e okuldaki zorbalardan uzak durmasını söyler. Olayların sonunda Ekim'e üzüleceğini de söyler. Peki sizce neler olacak? Ekim ve Hazal yakın arkadaş olacak mı? Videomu beğendinizse kanalımıza abone olmayı unutmayın.